Ee, kızdırdığım böyle hafif köpürttüğüm tereyağı ve zeytinyağımın altını kapatıyorum. Pilavın üzerine şu şekilde döküyorum. Sağlıklı, doyurucu, harika bir pilav. Ee, bir sürü pilav çeşidinden bir tanesi mercimekli bulgur pilavı. Bir su bardağı yeşil mercimeğim var. iki su bardağı bulgur. Ee, burada iki yemek kaşığı tereyağı var. Buna biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Burada da bir buçuk tatlı kaşığı tuz var. Malzemelerim bu kadar. Mercimeği yıkayarak başlıyorum işe. Mercimeği yıkadım. İçerisine iki bardak soğuk su koydum tencereme. Bunu ocağa koyacağım şimdi ve pişireceğim. Mercimeği ocağa koydum. Ağzını kapatıyorum. Kaynayınca altını kısacağım. Mercimek kaynamaya başladı. Şimdi altını kısacağım. Bir on beş dakika sonra bakacağım tekrardan pişmiş mi? Oh, mercimeğimin suyu bitmiş. Mercimekler güzelce pişmiş. Şimdi buna biraz su ekleyeceğim. Şöyle bir litre kadar ekledim. Sonra bunun üzerine bulgurunu ekleyeceğim. Kaynar suydu zaten eklediğimde. Bulguru yıkamanıza gerek yok. Yani istiyorsanız yıkayabilirsiniz ama hiç gerek yok. Şöyle karıştırıyorum. Bulguru da ekledim. Suyunu ekledim. Şu anda e, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Kaynayınca altını kısacağım ve pişmeye bırakacağım. Bulgur pişince e, tekrar görüşürüz. Eğer ki suyumuz yetmezse, bulgurumuz pişmezse su ekleyebilirsiniz. Kaynamış su. Pilavın ağzını açıyorum. Evet, güzelce çekmiş suyunu. Bunu kenara alacağım.
Bu ocağa tereyağını koyuyorum. Altını açıyorum. Tereyağının üzerine zeytinyağı ekleyeceğim biraz da. Öyle de güzel oluyor. Çok da güzel oluyor o şekilde. Böyle bir çay bardağı kadar da zeytinyağı ekleyeyim. Tereyağının erimesini bekleyeceğim şimdi. Ee, kızdırdığım böyle hafif köpürttüğüm tereyağı ve zeytinyağımın altını kapatıyorum. Pilavın üzerine şu şekilde döküyorum. Şimdi pilavımı şöyle karıştıralım. Evet, yağımızı yaptık. Pilavımız hazır. Ağzını kapatalım. Biraz dinlensin.
Pilavım hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.